Hiç hasta olmasın çocuğum istiyorlar. Okula ilk gittikleri yıl mutlaka hastalık yılıdır. Var. Çocukların kirlenmeye ihtiyacı var. Vücudumuzun bir termostatı var aslında. Bizi işte kabaca otuz altı nokta sekiz derece santigratta tutmaya çalışıyor. Ne oluyor? Titriyoruz. Titriyer, ateş çıkarken titrerler, titreriz. Her ateşte, minicik de ateş düşürücü verin gibi bir önerimiz yok.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Hocam kısaca kendinizi tanıtır mısınız?
Ben Doktor İlke Özahi İpek, çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanıyım. Vakıf Üniversitesi'nde doçent ve profesör olduktan sonra da bir yandan eğitim kadrosunda çalışırken bir yandan da hastalarıma bakmaya devam ettim orada. Bir yıl kadar önce de üniversiteden emekli olarak diyeyim, meslekten emekli olmadım. Kendi kliniğime geçtim ve şu anda kendi kliniğimde hastalarımla ilgilenmekteyim.
Konu çocuk olunca aileler bir ekstra korumacı yaklaşıyor.
E, haklı olarak.
Ama bu ekstra korumacılık bazen hataları da getirebiliyor.
<laughs> Bazen <laughs> evet, evet, evet.
Bu konuda hocam ailelerde günümüzde şu anda gördüğünüz en büyük hatalı davranış ne?
Tabii herkesin çocuğu kendine çok kıymetli. E, bu yadsınacak bir şey değil. Fakat hiç hasta olmasın çocuğum istiyorlar. Hastalık aslında olunması gereken de bir şey. Çünkü bağışıklık sistemi tanıyarak mikropları öğreniyor mücadele etmeyi. Yoksa nasıl bilecek mücadele etmeyi? Bir mikropla tanışıyoruz, ona karşı antikor üretiyoruz. Aynı mikropla tekrar karşılaştığımızda antikorlarımız sayesinde o hastalığı çok daha hafif atlatıyoruz ya da belki geçirmeye de biliyoruz. Klinik olarak geçirmiyoruz. Çocukların hastalanması ailelerin ne diyeyim zayıf noktası olduğu için, hiç istemedikleri bir şey olduğu için hiç hasta olmasın mantığıyla çok fazla sosyalleştirmeyebiliyorlar. Kalabalık yerlere sokmak istemeyebiliyorlar. Okula ilk gittikleri yıl mutlaka hastalık yılıdır. Hani bunu hep söylüyorum. İlk yıl hasta olacaksınız. Okuldan almaya kalkıyorlar. Çok hasta oluyor diye. Tabii burada e, özel durumları söylemiyoruz tabii ki. Bazı çocuklardan çok sık hasta oluyor, üst solunum yolu hastalığı değil de zatürre oluyor mesela ya da ağır apseler oluyor, enfeksiyonlar derin oluyor. Bunlar da tabii ki dinlenme önerdiğimiz durumlar olabilir. Ama basit üst solunum yolu enfeksiyonları e, sık geçiriyor diye okuldan alma endikasyonu değildir. Yani aşırı korumacılık çocuk için iyi bir şey değildir. Hijyen tedbirleri tamam, e, aşılarını yaptırın tamam. Sağlıklı besleyin tamam. Bunlar zaten enfeksiyonlardan korunmada en temel ilkeler ama çok aşırı mikroplardan korumak iyi bir şey değil.
Deterjan reklamı, reklamı gibi olmasın ama çocuğun kirlenmeye ihtiyacı var mı hocam?
Var. Çocukların kirlenmeye ihtiyacı var. Tabii burada hep e, <laughs> reklamlardaki gibi çok çamurların içinde dolansın, develensin manasında söylemiyorum ama yani normal e, hepimizin yaşadığı ortamlara girebilmesi lazım çocukların. Yani böyle elimizde devamlı e, fıs fıs dezenfektanlar, oraya eğme, buraya değme gibi şeyler e, yapmamak lazım. Fazla korumacılık çocuklarda daha büyük sorunlarla karşımıza gelebiliyor. Sadece sağlık açısından, bedensel ya da enfeksiyon sağlığı açısından konuşmuyorum. Ruhsal <laughs> sağlık açısından da Problemler getirebiliyorlar.
Bir de mesela benim çocukluğumda havaleden çok korkulurdu. Çocuk havale geçirecek ateşlendiği zaman. E, şu an hala korkulacak bir şey mi bu?
Havale derken tabii iki şey var. Ateşli havale, ateşsiz havale.
Ateşsizliğini hiç duymadım.
Ateşsiz havale dediğimizde sara hastalığı aslında. Havale e, onun adı e, nöbet dediğimiz, işte konvülsiyon dediğimiz. Bu ateşli olduğu zaman bizi aslında aşırı korkutmaz, öyle söyleyeyim. Ama bunun bazı kriterleri vardır. İşte altı aydan büyük olacak, altı yaştan küçük olacak. Yani altı ay ile altı yaş arasındaki bir çocuk ateşli bir enfeksiyon sırasında havale geçiriyorsa, havalesi aynı gün içerisinde tekrarlamıyorsa, işte on beş dakikadan kısa sürüyorsa gibi gibi böyle kriterlerimiz vardır. O zaman basit bir ateşli havale kabul ederiz ve çocuğun havalesi durduktan sonra onu biraz gözlemler, ateşin odağını bulur. Bir sorun yoksa evine göndeririz. Çünkü bu bize bir problem çıkarmaz.
Hı hı.
Ama bir kere ateşli havale geçiren bir çocuk ikinciyi geçirme riski diğerlerinden biraz daha yüksektir. İki kere geçiriyorsa üçüncüyü geçirme riski de daha yüksektir. Yani ateş eşiği mi diyeyim biraz daha düşüktür bu çocuklarda.
Düşüyor mu gitgide yani aslında?
Evet. Aslında düşmüyor da o çocukla ilgili bir şey. Ailesel bir yatkınlık vardır. Ailede de vardır yani ateşli havale geçirme riski.
Yani mesela benim abim iki kere geçirmiş, ben üç kere geçirmişim galiba.
Yani riski vardır işte, ailede vardır mutlaka. Fakat bunlar basit havale ise sekel bırakmaz kimsede. Ama çocuk mesela altı aydan küçük, gün içinde birkaç kere geçiriyor. Odağını mutlaka bulmak lazım. Bir merkezi sinir sisteminde problem var bulmak lazım. Bunlar ayrı konulardır ama basit ateşli havale çok korkutucu değildir. Görüntü kötüdür ama aile bir süre sonra alışıyor, nasıl yapması gerektiğini falan öğreniyor. Esas ateş yoksa ve havale geçiriliyorsa o daha derin araştırma gerektirir.
Anladım hocam. Peki hocam bir de ateşli hastalıklarda bir ara işte ateşi düşürme modası çok vardı böyle. Direktmen çocuğun ateşi otuz sekize çıksın, otuz yedi buçuğa çıksın hemen böyle işte e, buzlu küvetler, ne bileyim işte e, ıslak bezlerle ateş düşürmeye çalışırdı.
<laughs> Evet, güzel bir konu. <laughs>
Sonra bir ara işte bırakın ateşli kalsın, ateşi işte bağışıklık sisteminin bir tepkisidir, e, mikrobu yenmesi için lazımdır diye bir moda çıktı. Bunun doğrusu nedir? Ateşli çocuğa nasıl yaklaşmak gerekir?
Ya ateş aslında vücudun bir savunma mekanizması gibi düşünmek lazım. Vücuda giren mikrobun salgıladığı maddeler vasıtasıyla bazı işte mekanizmalarla bir ateş ortaya çıkıyor. Vücudumuzun bir termostatı var aslında. Bizi işte kabaca otuz altı nokta sekiz derece santigratta tutmaya çalışıyor. Şimdi bu gelen ateş yapıcı mekanizmalarda vücut ısısını yukarı çekiyor, ısı üretiyor. Onun için ısı üretirken ne oluyor?
Titriyoruz. Titriyer, ateş çıkarken titrerler, titreriz. Sonra ateş çıkacağı kadar çıkınca termostat diyor ki in aşağıya, otuz altı sekize in. O zaman da ne oluyor? Terleme başlıyor. Terliyormayız. Isı kaybediyoruz çünkü. Terleterek vücut ısı kaybetmeye çalışıyor ki vücut ısısını düşürsün otuz altı sekize diye. Yani bunlar bir mekanizma. Aslında bir de inanış vardır değil mi? Terletirsen iyileşir diye. Hiç alakası yok. O <laughs> hiç alakası yok. Hiç öyle bir şey yok. Zaten vücut o şeye çekebilmek için terleyerek ısı kaybedecek. Isıyı kaybetmenin yoludur terleme. Ve ateşi düşürecektir. Ateş otuz sekizin üstüne çıkınca ateş kabaca kabul ediyoruz. Ölçtüğümüz yere göre değişse de. Ama yani her ateşte hemen ateş düşürücü vermemiz de gerekmiyor. Zaten ateş belli bir seyirde yükseldikten sonra biraz stabil kalır. Sonrasında düşer. Çok yükseldiğinde, yani otuz dokuzu diyeyim geçtiği zaman metabolizma falan da artıyor. İşte dehidrate olabiliyor çocuklar falan gibi nedenlerle yoruluyorlar. O zaman ateş düşürücü önerebiliyoruz. Her ateşte minicik de ateş düşürücü verin gibi bir önerimiz yok. Ayrıca senin gibi havale geçirenlere de ateş düşürücüyü biraz daha erken vermek gerekebiliyor riskten dolayı.
Belli bir yaşa kadar ama herhalde değil mi?
altı yaş dedim ya, altı yaştan sonra ateşli havale olmaz. Ya olmaz, basit havale olmaz. Olabilir de altta yatan bir neden bulmak lazımdır. altı yaşından sonra pek beklemeyiz.
Peki hocam ıslak bezler falan işe yarıyor mu?
Evet, evet, soğuk, işte fiziksel soğutma. Fizik soğutmadır o da. Aslında duş daha iyi bir tercih. Yapılabilir. Ee, eklem yerlerine özellikle. İşte boyun altı, kasık altı, kasıklara, işte koltuk altına, dirsek içine yapabiliyoruz. Ama aslında bu çocukları daha huzursuz ediyor benim gözlemlediğim. Ilık duş daha iyi. Soğuk değil. Ilık duş. E, çünkü soğukta titremeyle ısı üretimi artar. Soğukla yıkarsanız. Üşür ve su titremeye başlar, ısı üretir daha beter.
Yani ateşi olan çocuk soğuk duşa sokulmamalı.
Hayır, ılık duşa sokulur. Ilık duştur adı onun. Vücut ısısının otuz dokuz derece olduğunu düşünürsen, sen eğer ısıyı otuz altı otuz beş derecelik bir suyla yaparsan zaten otomatikman e, düşmeye başlayacaktır. Yani serin, çok böyle titretecek bir su olmaması gerekiyor.
Ters teper.
Alkol de ters teper. Öyle de bir şey yok. Herkes bir de kolonyalı, e, alkollü sular, sirkeli sular yapılıyor. E, hiçbir anlamı yok. Burada önemli olan su, sıvıdır yani. Sıvı yoluyla buharlaştırarak ısıyı kaybetmek amaç olduğu içindir. Böyle sirkeli su mantığı vardır halk aramızda bir de.
Evet evet.
Sirke koymanızın hiçbir manası yok. Öyle söyleyeyim buradan da. Sadece suyla yıkamak yeterlidir bebekleri.
Ağzınıza sağlık.
Rica ederim.
Var mı eklemek istediğiniz bir şey hocam?
Yok, çok teşekkür ederim.
Söylemek istediğiniz?
Sağ olasın.
Çok teşekkür ederiz biz de hocam. Siz de eğer merak ettikleriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Hocamız cevaplar diye umuyorum.
Tabii ki cevaplarım.
Süper.
<laughs>
Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, arkadaşlarınızla, eşinizle, dostunuzla paylaşmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.
Teşekkür ederim.